Merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Arzu. Gerçek suç hikayeleriyle ilgileniyorsanız eğer kanala abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. Videolarım teşvik değil, tedbir ve uyarı amaçlıdır. Bugün sizlere bahsedeceğim kişi Melody Sasser. Melody kırk yedi yaşında, kendi halinde Knoxville, Tennessee'den bir kadındır. Daha sonra internet üzerinden David isimli bir adamla tanışır. Aslında aralarındaki ilişki sadece arkadaşlık ilişkisi olsa da David başkasıyla nişanlandığı anda işler karışmaya başlar. Melody dark web üzerinden bir kiralık katille anlaşır. Hazırsanız başlayalım. Melody Sasser kırk yedi yaşında, kendi halinde bir kadın. Knoxville, Tennessee'de yaşıyor. iki bin yirmi yılında internetten David Wallace adında bir adamla tanışıyor. Anladığım kadarıyla her ikisi de yürüyüş yapmayı seven insanların kullanmış olduğu bir site üzerinden tanışıyorlar ve her ikisi de zaten yürüyüş yapmayı çok seviyor. David bir patika yürüyüşü yapmayı planlıyor ve Melody de ona bu yürüyüş için, yani planlamasına yardımcı oluyor. David'in kalacağı otelin rezervasyonunu yaptırmakta yardımcı oluyor. David yokken onun aracına göz kulak olmayı kabul ediyor. Yani ikili arasında bir bağ kuruluyor. Ancak bu sadece arkadaşlık ilişkisi. Yani duygusal hiçbir şey yok. Kesin olmamakla beraber çift hemen hemen bir yıla yakın bir süredir görüşüyorlar arkadaş olarak. Bu bir yıl içerisinde David Platteville, Alabama'ya taşınıyor. Orada Jennifer adında bir kadınla tanışıyor. Ve Melody'ye Jennifer ile nişanlandıklarını söylüyor. Ancak bu haberi Melody hiç de olumlu karşılamıyor. Zaten her şey bundan sonra başlıyor. Aslında David ve Melody arasında hiçbir duygusal bağ yoktu. Onlar sadece arkadaş olarak takılıyordu. iki bin yirmi yılının sonbaharında Melody, Jennifer ve David'in evine gidiyor. Yani adreslerini bir şekilde bulmuş ve onlara habersiz bir şekilde, davetsiz bir şekilde gidiyor. Ve gittiği yetmezmiş gibi bir de orada olay çıkartıp çifte şöyle söylüyor. Umarım bir uçurumdan düşersiniz ve ikiniz de ölürsünüz. Bu olaydan sonra çift Melody'nin neden böyle bir şey yaptığına anlam veremiyorlar ve bu olaydan sonra başka bir şey daha yaşanıyor. Bu olaydan sonra Jennifer aracında hasarlar olduğunu fark ediyor ve polise haber veriyor. Yani birisi bilerek ve isteyerek araca zarar vermiş gibi görünüyor. Ve daha sonrasında ise Jennifer çeşitli numaralardan aranmaya ve rahatsız edilmeye başlıyor. Aramaları yapan kişi bir cihaz yardımıyla sesini değiştiriyor ve kimliğini saklıyormuş gibi görünüyor. Bu açıkça belli. Aramayı yapan kişi her seferinde Jennifer'ı tehdit ediyor ve bu aramalar bilgisayar üzerinden yapılıyor gibi. Jennifer bu olaylardan sonra aramanın sahibini bulabilmek için bir takım araştırmalar yapıyor. Gelen aramalar üzerinden adreslerini bulmaya çalışıyor falan ama tabii sonuçsuz kalıyor. Jennifer sonunda müşteri hizmetlerini arıyor ve sahte numaralardan gelen aramaları engelletiyor. Bu aramaları tabii ki Melody yapıyor. Amacı ise Jennifer'ı korkutup rahatsız etmek. Ancak tüm bunlar yeterli değil onun için. Melody aslında Jennifer'ın ölmesini istiyor.
iki bin yirmi iki Aralık ayının sonlarında Melody Dark Web adlı karanlık bir site bağlantısı olan Çevrimiçi Katiller Marketi diye bir ağa giriyor. Burada söylenene göre vaat edilen yüksek hizmetler için teklifler veriliyor. Peki burada ne tür hizmetler veriliyor? Çevrimiçi bilgisayar korsanlığı, adam kaçırma, gasp, asit saldırıları ve cinsel şiddet de mevcut. Bu web sitesine on iki binden fazla kayıtlı kişi bulunmakta ve bu kişiler de dünyanın her yerinden. İlginç olansa bu web sitesi halka açık bir forum şeklinde, yani oraya isteyen kişi istediği şeyleri soruyor ve cevaplanabiliyor. İnsanlar burada hesap oluşturup kurban hakkında ayrıntılı bilgiler verebiliyor. Ayrıca bu sitede iş için fiyat teklifi de verilebiliyor ve insanlar kayıt olduktan sonra istedikleri kişilerle de özel şekilde mesajlaşabiliyorlar. Ayrıca burada hizmet yöneticileri tüm mesajlaşmaları kontrol edebiliyor. Ayrıca bu sitede ödemeler kripto para ile yapılıyor. Bu siteye giriyor, bir hesap oluşturuyor ve daha sonra da Jennifer ve David ile ilgili bütün bilgileri buraya yazıyor. Tarih on bir Ocak iki bin yirmi üçü gösterirken Cat Tree isimli, yani Kedi Ağacı isimli bir kullanıcıdan mesaj geliyor. Ve bu kişi Jennifer'ı hedef olarak listeliyor. Açıklamada ise şöyle yazıyor. Yani Melody'nin yazmış olduğu, söylemiş olduğu bilgiler şu şekilde. Açıklamadaki adres Plantville, Alabama. Bu kişi adresi alıyor ve daha sonra açıklamayı okumaya başlıyor. Rastgele görünmesi gerekiyor veya kaza gibi bitki ilaçları da olabilir. Yakın zamanda kocasının yanına taşındı. Evde ve Birmingham'de ofiste çalışıyor. Ofisin adı Wide Orbit. Siyah bir araç kullanıyor. Araç rengi, modeli, plakası da verilmiş aynı zamanda. David'in aracının rengi, plakası da verilmiş. Aynı zamanda David'in iş yeri, çalışma saatleri, çiftin üç köpeğinin olduğu, yani bilinmesi gereken birçok şey yazılmış. Ödeme Melody tarafından gönderiliyor ve emanette güvencede tutuluyor. Ödeme on bir Ocak'ta gönderiliyor ve bu ödeme Bitcoin'le yapılıyor. Aynı zamanda Jennifer'ın da bir fotoğrafı gönderiliyor. Göreve atanan kişi, yani kiralık katil, artık Jennifer'ı kolay bir şekilde teşhis edebilecek. Görünüşe göre artık işlem tamam, katil bulundu ve artık gerisi onda. Ancak aradan aylar geçmesine rağmen hala işlem gerçekleşmemiş durumda. yirmi iki Mart iki bin yirmi üç tarihinde Melody siteye bir mesaj atıyor ve şunları yazıyor. iki ay on bir gündür bekliyorum, iş bitmedi. iki hafta önce üzerinde çalışıldığını ve bir haftaya biteceğini söylediniz. İş hala bitmedi. Bu görevin başkasına verilmesi gerekiyor mu? Yapılacak mı? Gecikme nedir? Ne zaman yapılacak? yirmi sekiz Mart'ta siteden geri dönüş mesajı geliyor ve şöyle yazıyor. Merhaba, henüz denenmediği için başarısız olduğunu söyleyemeyiz. Ancak bunun kendisi için çok riskli olduğunu düşünüyor. Onun yapması çok riskli. Saygılarımla. Şimdi bu mesaj e, site yönetiminden geliyor. Yani doğrudan Kedi Ağacı isimli kişiden gelmiyor bu mesaj. Şimdi Jennifer ve David yürüyüş yaparken, egzersiz yaparken aktivitelerini ve konumlarını Strava isimli bir uygulamadan takip ediyorlarmış.
Bu uygulama konum verilerini tanımlamaya yardımcı olan G S P'ye bağlı. Görünüşe göre Melody de bu bilgileri bu uygulama üzerinden almış. Şimdi uygulama üzerinden konum belirtilmesi gerçekten çok riskli bir durum. Yani böyle bir şey olmaması gerekiyor ya da bunun bir gizlilik bir şeyi olması lazım. Yani bir gizlilik sekmesi olması lazım ki herkes konumunu görmemeli. Çünkü gerçekten bu çok riskli bir durum. Yani davayı da özellikle niye seçtiğimi zaten sonda anlatacağım size. Daha sonra polis tarafından onaylanacak ki gerçekten de yirmi yedi Mart'ta Jennifer dışarıdaymış ve yürüyüş yapmış. yirmi sekiz Mart iki bin yirmi üçte kedi ağacı kullanıcısından bir mesaj daha geliyor ve şunları yazıyor. Dün evden çalıştı ve tek başına iki mil yürüyüşe çıktı. İşi tamamlayabilecek başka birini atayın. Polis daha sonra bu uygulamadan Jennifer'ın gerçekten de iki mil yürüdüğünü onaylayacak. Yönetim yirmi dokuz Mart'ta tekrar yanıt veriyor. Bu yanıtı Cat Tree'ye yani kedi ağacına veriyor. Merhaba, İşe atayabileceğim iki tetikçi daha var. Ama biri sıfırdan kırk dokuz Bitcoin istiyor. Diğeri ise sıfır nokta dört yüz seksen beş. Hangisini atamalıyım? Cat Tree ise sıfır nokta dört yüz seksen beşe ata diye bir cevap veriyor. iki bin yirmi üç Nisan ayında özel ajan müfettişleri A B D İçişleri Bakanlığı Güvenlik Birimi Jennifer'ın bir suikast girişiminin hedefi olduğunu bildiriyor ve yetkililer hemen Jennifer ve David'le iletişime geçiyor. Jennifer'a yönelik bir tehdit olduğunu söylüyorlar. Ayrıca onlara koruma vermeyi de ve evlerini de izlemeyi teklif ediyorlar. Jennifer bu haberi alır almaz polislere bu kişinin kim olduğunu tahmin ettiğini söylüyor ve Melody Sasser'dan bahsetmeye başlıyor. iki bin yirmi iki yılı sonbaharında bizi habersiz bir şekilde ziyaret etti, olay çıkardı. David'e ve bana umarım bir uçurumdan düşersiniz ve ikiniz de ölürsünüz dedi. Bu olayın ardından aracında bazı hasarlar tespit ettik. Daha sonrasında ise cevapsız aramalar ya da bilinmeyen numaralardan gelen tehditler. Birçok arama aldım diyor. O noktadan itibaren polis soruşturması hedefi Melody Sasser oluyor. Polis önce Melody Sasser'ın kim olduğunu araştırmaya başlıyor ve cep telefonu kayıtlarına bakıyor. Melody çevre uyum uzmanı olarak çalışan kendi halinde kırk yedi yaşında bir kadın. Telefon kayıtlarından ise Jennifer'a yapılmış üç arama kaydı belirleniyor. Ardından altı arama daha yapıldığı görülüyor. Daha sonra polisler Melody'nin aracını tespit ediyorlar. Araç iki bin yirmi model Hyundai. Aracın plakası da belirleniyor. Ve on dört Kasım ile on dokuz Kasım arasında Melody'nin aracının Jennifer'ın iş yerinin yakınlarında görüldüğü belirleniyor. Şimdi siteden birini kiralamak için Bitcoin kullanılmıştı. Yani kullanıcı ödeme yapabilmek için Bitcoin satın almıştı. Melody bu işlemi Coin A T M'sinden yapmış. Şimdi benim Bitcoin ile alakalı çok fazla bir fikrim yok açıkçası. Fikri olan varsa yorumlarda bana bildirebilir. Ben bu tarz, e, Paraların, yani Bitcoin gibi paraların takip edilemeyeceğini düşünüyordum yani. Ama takip edilebiliyormuş. otuz bir Aralık iki bin yirmi ikide Knoxville'de bulunan bir A T M'den yapılmış bu işlem. Ve işlemleri takip eden polis gönderilen adresi takibe alıyor. Bu takip sonucu Bitcoin'in Kedi Ağacı isimli kişiye site yönetimi tarafından aktarıldığını buluyorlar. Bu işlem de on dört Ocak'ta yapılmış. yirmi sekiz Ocak'ta Melody bin üç yüz dolar daha yatırmış A T M'ye. Yine Bitcoin satın almış ve aynı adrese göndermiş. A T M bu işlemler yapılırken kullanıcının fotoğrafını çekiyor ve A T M'yi o saatlerde kullanan kişi Melody Sasser ile eşleşiyor. Anlattığım bu halka açık olan bu tarz sitelerde ajanlar oraya girip sanki kiralık katilmiş gibi rol yapabiliyorlar. Ve kullanıcıları, yani birinin birini öldürmek istemesi gibi olayların içerisinde bunu isteyen kullanıcıları çok rahat şekilde yakalayabiliyorlarmış. Bu sitelerin amacı bazen de tamamen dolandırıcılık olabiliyormuş. Yani insanların paralarını alıp hiçbir şey yapmamak gibi. İnsanlar para ödüyorlar ve bir karşılığını alamıyorlar. Bunun için de polise gidip bir başvuru yapamıyorlar. Yani gidip ne diyebilirler ki? Ben birini öldürmek istiyordum ve şu siteye gittim ve oradan paramı çaldılar falan gibi bir şey diyemeyecekleri için hiçbir şekilde de polise gidip şikayette bulunamıyorlar ve bu şekilde de çok rahat ve güzel bir şekilde insanlar paraları toplayıp hiçbir şey yapmayabiliyorlarmış. İşte insanlar akıllarını kullanmazlarsa ava giderken avlanmak deyimi onlara güzel bir kapak olur. Zaten bu tarz sitelerin halka açık bir şekilde olması çok ilginç değil mi? Tabii ki burayı kolluk kuvvetleri izliyordur. Her neyse, tüm bunların sonucunda on sekiz Mayıs iki bin yirmi üçte Melody Sasser tutuklanıyor. Ve eyaletler arası ticaret olanaklarını cinayet işlemek için kullanmaktan suçlu bulunuyor. Şimdi bu suçtan dolayı Melody maksimum on yıl ceza alabiliyormuş. Ve mağdura da tazminat olarak iki yüz elli bin dolar gibi bir para ödemesi gerekiyormuş. Bu olay yeni bir olay ve henüz bitmiş de değil aslında. Sonuçlanmamış da bir olay. Tabii ki sonuçlandığı zaman size güncelleyeceğim ben de. Şimdi bu videoyu niye çektim? Arzu bize bu kısa videoyu niye anlattı? İçinde cinayet de yok, hiçbir şey de yok. Ben bu olayı ilk, e, okuduğumda çok şaşırdım gerçekten ve hemen paylaşmak istedim sizinle. Çünkü beni şaşırtan şey aslında David ve Melody arasında hiçbir duygusal bağın olmaması. Onlar sadece arkadaştı. Yani Melody'nin neden bu kadar takıntı yaptığını ve ne olduğunu gerçekten merak ediyorum. Belki de olay içerisinde daha farklı şeyler var bizim bilmediğimiz. Çünkü olay henüz daha tam olarak aydınlanmış değil. Belki de çok farklı şeyler oldu. Belki de bilmediğimiz başka duygusal yakınlaşmalar da oldu ki bu Melody'nin yaptığı şeyi haklı çıkarmaz. Birincisi ve en önemli olan bana göre kullandığınız uygulamalara çok dikkat edin. Lütfen her seferinde izin vermeyin onu. Mesela bir uygulamayı açtığınız zaman izin ver diye bir tuş çıkar size ve orayı tıklarsınız. Bu bir kere sorulur, iki kere, üç kere, dört kere soruluyorsa bunda bir hile vardır. Ayrıca konumunuzu bildiren bir uygulamayı kesinlikle ve kesinlikle zaten kullanmayın. Birini takip etmek için, ki bu suç zaten, Birini takip etmek için bile bu tarz uygulamaları indirmeyin. Bakın diyorum ya, ava giderken avlanmak diye bir şey var. Lütfen çok dikkatli olun. Özellikle internetin hiç masum bir yer olmadığını artık onu bir kafamıza yerleştirmemiz gerekiyor. Başka bir konu, bunu hep söylüyorum. İnternet üzerinden tanıştığınız, yüzünü hiç görmediğiniz, hayatınız boyunca hiç yüz yüze gelmediğiniz ya da daha önce hiç tanışmadığınız bir insana güvenip lütfen bilgilerinizi vermeyin. Arkadaş olmayın. Yani şu anda gerçekten bir tane arkadaşınız varsa o bile yeterli olmalı sizin için. Arkadaş arama işlemini internetten yapmayalım. Zaten şu devirde birebir yüz yüze tanıştığınız insanlar bile, kırk yıllık evli insanlar bile birbirlerini çok iyi tanıyamıyorlar. Çok farklı huyları çıkabiliyor sonradan. Ki biz kalmış ki yani sıradan hiç tanımadığımız, etmediğimiz, yüzünü görmediğimiz bir insanla konuşup bütün bilgilerimizi hemen ona anlatıyoruz. Belki karşımızdakiyle kadın diye konuşuyoruz, erkek de olabilir. Erkek diye konuşuyoruz, kadın da olabilir. Yani her şey olabilir, sapık olabilir. Artık insanların nasıl çığırından çıktığını görmemiz gerekiyor. Ve nasıl e, işimize yarayacak olan uygulamaları bile tam tersi şekilde nasıl kötüye kullandıklarını görüyoruz. Evet, bunları belki siz yapmıyor olabilirsiniz. Çevrenizdeki insanları uyarmanız gerekiyor. Çocuklarınızı uyarmanız gerekiyor. İnternette kesinlikle ve kesinlikle tanıştığınız insanlara güvenmeyin. Telefonunuza her uygulamayı indirmeyin araştırmadan etmeden. Bu dava benim için gerçekten çok ilginçti ve günümüzde tedbir almamız gereken bütün olayları içeriyordu açıkçası. Ve o yüzden ben de bunu size anlatmak istedim. Bu kısa bir video olmuş olabilir, evet. Ama muhtemelen siz bu videoyu izlerken ben yeni videoyu hazırlıyor olacağım. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Beni izlediğiniz ve desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepiniz çok değerlisiniz. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Videoyu izledikten sonra da beğenmeyi unutmayalım lütfen. Saygı ve sevgiyle. Hoşça kalın.